Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Ey müminler! Beni anın, ben de sizi anayım. Siz bana şükredin, nankörlük etmeyin. Siz beni dua ederek anın, ben duanıza icabet ederek. Siz beni, siz beni böyle insanlar içerisinde anın, ben sizi mukarrebun melekler topluluğunda anayım. Eddua-u mahul ibade. Dua ibadetin özüdür, iliğidir. Bakın bir Yusuf peygamberin duası. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ehadis. Fadras semavati vel ard. Ente veli fid dünya vel ahire. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rab, bana ilim verdin, iktidar verdin. Yerleri ve gökleri yaratan Rabbim. Ente veli fid dünya vel ahire. Benim dünyada da ahirette de yarım, yardımcım sensin. Şimdi senden bir şey istiyorum. Pür dikkat olun. Ne istiyor? Peygamber oğlu peygamber ne istiyor? Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rab, beni Müslüman olarak öldür, beni salih kullarınla beraber haşreyle. E bunun aksi düşünülebilir mi? Ama bir peygamber işte böyle dua ediyor. Diğer peygamberlerde de hep bu kaygıyı, bunu görüyoruz aziz müminler. Evet. Süleyman aleyhisselam orduların komutanı, hazinelerin sahibi, maddede hükümdar, manada peygamber. Böyle olan peygamber ne istiyor? Üç şey istiyor. Ya Rabbi, bana verdiğin bunca nimetlere şükredecek bir anlayış ver. Ya Rab, salih kullarınla yaşat, salih kullarınla beraber haşret. Bakın bir peygamber bu şekilde dua ediyor. En çabuk kabul olan dua, müminin mümine kıyaben yaptığı dua. Müminler, Mevlana diyor ki, bulut ağlayınca çimen güler. Çocuk ağlayınca ananın göksü süde gelir. Kul ağlayınca Mevla'nın rahmeti coşar. Aziz müminler, bir iki seneden beri bakın cennet ülkemizde çok uyarılar, ikazlar aldık. Bir takım sıkıntılar yaşadık. فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Sıkıntılarımız gelince bari bize yönelmeli değil misiniz? Şu soruya bakın, şu koronavirüse bakın. Bütün dünyayı bir gram etmeyen bir şey dize getirdi. Depremler, sel baskınları, birçok afetler, musibetler biri birini takip etti. Bize düşen el açmak, boyun bükmek, onun lütfunu, onun yardımını dilemek. Benim sıkıntılarım gelince bari bana yönelmeli değil misiniz? Buyuran Allah'a el açıp boyun bükelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya evvelel evvelin, ya ahirel ahirin, ya zel kuvvetil metin, ya rahimel mesakin, ya hayyu ya kayyum, ya zel celal vel ikram. Ya Rab, bizlere bitmez tükenmez nimetler lütfeyledin. Yerleri, gökleri, canlıları, cansızları, dağları, denizleri, bitkileri, hayvanları hep bizim için yarattın. Her yerde, her şeyde ilmine, kudretine, sanatına dair deliller, mühürler koydun. Kur'an'ı toplu kainat, kainatı da serpilmiş Kur'an eyledin. Bizi kainat sarayının aziz misafiri ettin. Sana kulluk edelim, kullarına merhamet edelim diye. Ama ya Rab, biz bu nimetlerin kadri kıymetini bilemedik. Sana hakkıyla kulluk edemedik.
Büsbütün de senden kopmadık, sana geldik, el açtık, boyun büktük, bizleri affeyle ya Rab. Sana layık kul eyle, Habibine layık ümmet eyle, Kur'an'a hadim millet eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Zel Celal vel İkram, yaşayan mucize Kur'an'ı bize rehber eyledin. Ya eyyühen nâsü kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur. Ey insanlar, size Rabbinizden öğüt geldi. Gönüllere şifa, ruhlara deva geldi. Beyanınla da bunu uyardın. Biz ama mutluluk reçetesine bakmadık. Yolumuzu aydınlatacak proje-, projektörü de yakmadık. Ama ümitsizliğe de kapılmadık. Kul ya ibadiyellezine esrefu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Haddi aşmakta ileri giden kullarıma söyle ey peygamberim, benim rahmetimden ümitlerini kesmesinler. Sana geldik, seni bulduk, seni bildik. Bizi affeyle ya Rab. Gaffar-ı zünubsun, settar-ı uyubsun. Bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Kur'an-ı Mübin'i gönlümüzün, ruhumuzun solmayan, sönmeyen baharı eyle. Kur'an-ı Mübin'i yuvamızın, yurdumuzun avizesi eyle. Sıratta yolumuza nur, mahşerde şefaatçi eyle. Ya Rab, Kur'an'ı bizden şikayetçi değil, şefaatçi eyle. Yapılan ülkemiz bir mabet haline geldi. Binlerce Kur'an hatminden, ayet ayet, sure sure okunan kelamından, hatmi şerifler sırasında yapılan tilavet secdelerinden hasıl olan sevabı ve binlerce salatü selam ve ezkardan hasıl olan sevabı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mübarek ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Gerek camimizde ve gerekse ekranları başında el açıp dua edenlerin yakınlarından ebediyete irtihal etmiş olanların ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle. Hayatlarının baharında çiçekleri burunlarında kutsal değerler uğruna kan vermiş, can vermiş aziz şühedanın ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle. Ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle. Onları sevgili Peygamberimize komşu eyle. Kederdide hısımlarına sabırlar yağdır. Sabırlarına da hudutsuz mükafatlar ihsan eyle.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celal vel İkram. Doğruluğuna binlerce delil bulunan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bize rehber ettin. Ağaçların, taşların, kurtların, kuşların bile tanıdığı o kutlu Nebi'yi hakkıyla tanıyıp, sevip, ahlakıyla ahlanak, ahlaklanamadık. Bu hatamızdan da tevbekar oluyoruz. Tevbelerimizi kabul eyle ya Rab. Ya Rab, o peygamberi sevenler sevişmiş, sevmeyenler dövüşmüş. Onu seven hısımlar, hasımlar hısım olmuş, ağyar yar olmuş, düşman dost olmuş. Onu sevenlerin ocağında sürur, yurdunda huzur yaşanmış. Üzerinde güneş batmayan yerlerin taşına, toprağına Allah ve insan sevgisi hak edilmiş. Ya Erhamer Rahimin. Sevgili Peygamberimizin bize öğrettiği kulluk dilekçesi ile sana sığınıyoruz. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ent halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mestedât. Eûzu bike min şerri ma sanat. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Allah'ım biz yoktuk, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Allah'ım ruhlar aleminde sana verdiğimiz kulluk sözü üzereyiz. Ya Rab, işlediğimiz hataların şerrinden sana sığınırız. Bizi sen affeyle, senden başka bizleri kim affeyler ki Ya Rab? Ya Erhamer Rahimin. Gerek camimizde ve gerekse televizyonları başında el açıp dua eden şu insanların vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluk, iş yerlerine başarılar ihsan eyle. Şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma, ödetmeyeceğin bir borç bırakma, kabul etmediğin bir duamızı bırakma. Adem aleyhisselam, Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Bir emrine uymadığı için böyle yalvarmıştı. Ya Rab, biz nefsimize zulmettik. Eğer sen affetmezsen, lütfetmezsen, bağışlamazsan ebedi ziyanda kalanlardan oluruz ya Rab demişti. Bizi de affeyle ya Rab. Gönlümüzü, ruhumuzu sevginle doldur. Sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini. Ya Rab, sen çaresizlerin çaresisin, kimsesizlerin kimsesisin.
Rahmetini, lütfunu üzerimizde daim eyle. Ayaklarımızı sana giden yoldan kaydırma. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab inneke entel vehhab inneke entel vehhab. Ya Rab, gönüllerimiz sana bağlandıktan sonra senden ayırma. Ya Rab, kulun dileği çoğalınca lütfu çoğalan Mevlasın. Lütfeyle, ihsan eyle. Kazanmışken kaybettirme, yükselmişken düşürme. Ya Rab, bir günde en az kırk rekat namaz kılıp kırkında da sana şu dua ediyoruz. İhdine sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ya Rab, sana giden iman caddesinden ayaklarımızı kaydırma, nefse, şeytana, şeytanlaşmış insanlara uydurma. Ya Rab, sen yaratansın, biz yaratılan. Sen bakisin, biz fani. Sen hayla yemutsun, biz ölümlü. Biz muhtacız, sen kerimsin. Biz günahkarız, sen bağışlayansın. Biz hastayız, sen şifa verensin. Biz dua eden, sen ise e, icabet eden Mevlasın. Emmen yucibül muzdarra izâ de'ahu ve yekşifü's sû. Kul çaresiz kalıp da Rabbim deyince onun sıkıntısını gideririm buyuruyorsun. Kapına geldik, el açtık, boyun büktük. Affeyle ya Rab, lütfeyle ya Rab. Kulillahümme malikel mülke tu'til mülke men teşâ ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. De ki ya Rab, sen mülkün sahibisin. Dilediğinden alırsın, dilediğine verirsin. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Dilediğin başına tac verirsin, dilediğin başına taş verirsin. Sen her şeye muktedirsin. Ya Rab, dilediğini aziz, dilediğini zelil edebilen Rabbimiz, sevgili Peygamberimiz Ya Rab deyip, deyip de yağmur istediğinde kuru çölleri sulara gark etmiştin. Musa aleyhisselam çölde yağmur istediğinde kuru taştan on iki pınar fışkırtmıştın. Taşlaşan gönüllerimizi sevdalarla doldur ya Rab. Sevgili Peygamberimiz dünyaya teşrif etmezden elli beş gün önce fil olayı yaşanmıştı.
Fil ordusuyla Kabe'yi yıkmaya gelenler kuş sürülerinin bıraktıkları taşlarla helak olmuşlardı. Fecealehum keasfin me'kul. Yenilmiş, ek, güve, güve yemiş ekin çöpleri haline getirdim buyuruyorsun. Bugün de güçlerine güvenerek Müslüman namusunu çiğnemek isteyenlere fırsatlar verme ya Rab. Onlar güçlerine güveniyor. Biz sana güveniyoruz ya Rab. Ya Rab, la tahsebennallaha gafilen amma ya'melu zalimun. Zalimlerin yaptıklarından Allah'ı habersiz sanma. Evet biliyorsun, biliyoruz, haberdarsın ama ya Rab sen zalimin hasmı, mazlumun dostusun. Gücüne güvenerek zulüm yapmak isteyenlerin yanına bırakma. Entrikalarını başlarına makus eyle. Ve yemkurune ve yemkurullah vallahu hayrul makirin. Onlar entrikalar çevirir. Ben onların entrikalarını başlarına makus ederim buyuruyorsun. Ya Rab sen Kutlu Nebi dünyamıza teşrif ettiği günlerde Kisra'nın sarayının on dört sütunu yıkılmış, bin yıllık mecusi ateşleri sönmüştü. Bugünkü hainlerin ellerinden bu güçleri al, kalplerini sık ya Rabbi. Musa aleyhisselam Firavun ve adamları için şu duayı yapmıştı. Rabbena inneke ateyte firavune ve melehu zineten ve emvalen fil hayatid dünya. Rabbena liyudillu an sebilik. Ya, Ya Rabbi Firavun'a ve adamlara servet verdin, saman verdin, kullarını senin yolundan çıkarsınlar diye mi verdin? Rabbena atmis ala emvalihim ve şut ala kuluhum. Sık bunların kalplerini, al bunların mallarını ellerinden diye dua ettiğinde onların ellerinden bu mallar alınmış, kalpleri korkuyla dolmuştu. Ya Erhamer Rahimin. Eyüp aleyhisselam, Rabbi enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Ya Rab, her tarafımı hastalık sardı, sen en büyük merhamet sahibisin diye dua edince derhal şifaya beylemiştin. Kaybettiği servetin iki katını vermiştin. Hastalarımıza şifalar, borçlara edalar lütfeyle ya Rab. Özel, özellikle koronavirüs afetine müptela olup da hastane köşklerinde inleyen kardeşlerimize acilen şifalar ihsan eyle. Yüzyıllardan beri senin için yaşamış, senin için ölmüş, kanını, canını hep senin yolunda kullanmış bu mübarek milleti bu afetten, bu musibetten aydınlığa kavuştur ya Rab.
Gece karanlığında, deniz dalgaları arasında Yunus aleyhisselam La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin demişti ve sen de selamet sahiline eriştirmiştin. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez zulumati ilen nur. Ben müminlerin yarıyım, yardımcısıyım. Onları içinde bulundukları karanlıklardan aydınlığa kavuştururum. Ya Rab, maddi manevi bunalımlardan, karanlıklardan aydınlığa kavuştur Ya Rab. Yakup aleyhisselam, Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin diyerek dua etmişti. Ya Rab, en güzel koruyucu, en büyük merhamet sahibi sensin. Sen de rahmetini lütfetmiştin. Ya Rab, inayetini, lütfunu, ihsanını diliyoruz. Lütfeyle, kerem eyle Ya Rab. Dünyanın şu fitne zamanında bizi yalnız bırakma. Dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm altında bulunan ehli İslam'a imdad eyle. Dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm altında bulunan ehli İslam'a imdad eyle. Semalardan yâd-ı cemilin silinmesin, minareler yerlere serilmesin, Müslüman namusu çiğnenmesin. Ya Rab, sen zalimin hasmı, mazlumun dostusun. Ehli İslam'a aziz ve mansur, düşmanlarını zelil ve makhur eyle. Sevgili Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken Arabistan çölünün her bir zerresi bir cani olup karşısına dikildiğinde ve eyyedehu bi cunudun lem teravha, görmediğiniz ordularla ben onu teyit eyledim buyurmuştun. Vel melâiketu ba'de zâlike zahir, milyarla melek onu korumaya görevlendirilmişti. Yüzyıllar boyu senin için yaşamış, senin için ölmüş, kanını, canını, malını senin yolunda kullanmış, kaderde, kederde, acıda, tatlıda bir ve beraber olmuş aziz milletimizin arasına kan girdirmek, kin girdirmek, ateş girdirmek isteyenlere fırsatlar verme ya Rab. Yakılmak istenen fitne yangınını söndür, akan kanı sen dindir, kuru topraklara can veren, denizde nehir akıtan, dikende gül bitiren Allah, gönüllerimizi kinden, nefretten koru. Evs'le Hazreç, Ensar'la Muhacir arasında meydana gelen kardeşliği ülkemizde de insanlığa da lütfeyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, hanelerimize huzur, Gönüllerimize sürur lütfeyle. Rabbena ve cealna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Ya Rab bizi ve evladımızı Müslüman eyle. Bir kafirin babası, bir dinsizin dedesi etme ya Rab. Ya Rab gökten rahmetini, yerden bereketini eksik etme. Emmen hâzellezî yerzukukum in emseke rizkah. Allah rızkı tutarsa kimmiş onu size verecek? Evet, Rezzak-ı alem sensin. Ancak sen verirsin. Senden diliyoruz. Kul eraeytum in asbaha mâukum gavran femen ye'tikum bimâin ma'in. Sabahleyin kalksanız ki sular çekilmiş, o suları kim getirir? Allahu Rabbül Alemin. Alemlerin Rabbi olan Mevla. Ya Rab, öyleyse rızkımızı kesme. Ya bizi kuraklık, kıtlık, terör, deprem gibi afet ve musibetlerle karşılaştırma. Selamsın, selamete erdir. Şafisin, şifalar lütfeyle. Müminsin, gönüllerimizi güvenle doldur. Fettahsın, huzurun, mutluluğun, bereketin kapılarını aç. Rezzaksın, helal ve bol rızıklar lütfeyle. Ya Rab, azabından affına, gazabından rızana, senden yine sana sığınıyoruz. Ve mâ min dâbbetin illâ huve âhizun binâsiyetihâ. Hiçbir canlı yok ki onun perçemi benim elimde olmasın. Koronavirüsün pençesi de senin elindedir. Bunu, bunu tut, milletimizi bu afetten, bu musibetten kurtar. Ve mâ teskutu min varakatin illâ ya'lemuhâ. Bir ağaç yaprağı bile kendi başına buyruk düşmez, senden habersiz düşmez. Her şey senin tahtı kontrolündedir. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Bir şeyin olmasını dileyince ona ol derim, o da derhal oluverir. Ya Rab, öyleyse bizi kuraklık, kıtlık, terör, deprem, sel felaketi gibi, yangın felaketi gibi afet ve musibetlerden hıfzu emanında eyle. Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. En büyük merhamet sahibi, en güzel koruyucu sensin. Ya Rab, hanelerimize huzur, gönüllerimize sürur lütfeyle. Yüzyıllardan beri kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi bir ve beraber olmuş milletimizi birlikte dirlikte daim eyle. Rabbena gfir.
Lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Ya Rab, bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Müminlere karşı gönüllerimizden kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın. Ya Rab, sevgili Peygamberimiz sıkıntı zamanlarında şu dua ile sana el açardı. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul ardı ve, ve rabbul arşil kerim. Ya Rab, mümin doğduk, mümin yaşayıp hüsnü hatime ile La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek eşhedü ile enfas edebilmeyi nasip eyle ya Rab. Çıplak geldiğimiz dünyadan kefenle giderken meleklerini eş ve yoldaş eyle ya Rab. İnnellezîne kâlû Rabbunallâhu thumme istekâmû. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra Allah'a giden yolda olanlar var ya, onlar dünyadan ayrılırken melekler gelirler. Nahnu evliyâukum. Biz size dünyada da ahirette de dostuz, yalnız değilsiniz, kaygılanmayınız diyeceğini müjdeliyorsun. Bizi dünyadan ayrılırken, çıplak geldiğimiz dünyadan kefenle giderken meleklerini bize eş ve yoldaş eyle. Kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Kabirde münker ve nekirin suallerini asan, cevaplarına muktedir eyle. Ya Rab, toprağın üstünde aziz ettin, toprağın altında zelil etme. Kazandırdın, kaybettirme. Ömrün, gençliğin, servetin hesabının sorulduğu günde bizi rüsvay etme ya Rab. Yevme tebyallu vücuhum ve tesveddu vücuh. Bir gün olup nice yüzler ağaracak, nice yüzler kararacak, nice yüzlerin ağarıp nice yüzlerin karardığı günde yüzlerimizi karartma ya Rab. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a vel emru yevmeizin lillah. Bir gün olacak, kimseden kimseye fayda gelmeyecek. İş Allah'a kalmış olacak. İşte o gün bize imdad eyle ya Rab. Vücuhun yevmeizin nâziratun ilâ rabbiha nâzire.
Ve bir gün olup müminler Allah'ın cemalini görecekler. Cennet içinde cennete erecekler. Cemali bakemaliğin müşahedesiyle mesrur hayran eyle ya Rab. Meslul handan eyle ya Rab. Sevgili Peygamberimizin sünnetiyle mütesennin, ahlakıyla mütehallik eyle. Dünyada ravzasını ziyaretleri, ukbada da şefaatine nailiyetleri ihsan eyle ya Rab. Şu konuda da dua edilse de şu insanlara amin deseydi diye gönüllerinden geçiren kardeşlerimizi korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rab. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa ra salavat. İmamul Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Ceddül Haseneyn Ahseneyn Ahmed-i Müşteba ra salavat. Allahümme salavat. Azameti hudara, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Salat sana, selam sana ey Allah'ın elçisi. Salat sana, selam sana ey Allah'ın sevgilisi. Salat sana, selam sana ey gelmişin ve geleceğin bir tanesi. Hayırların fethi, şerlerin def'i, duamızın kabulü, Rabbimizin rızası için El Fatiha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.